Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bir Fatiha suresi. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Müddessir suresinden sonra Mekke'de inmiştir, 7 ayettir. 27 kelime, 140 harftir. Kur'an'ın ilk suresi olduğu için açış yapan, açan manasına Fatiha denilmiştir. Fatiha, açılacak şeylerin başı, ilk açılacak yer demektir. Mukabili hatimedir. Bu sureye Allah kelamının başında bulunduğu yahut da namazda ilk okunan sure veya tümüyle ilk inen sure olarak Fatiha suresi denilmiştir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Tevrat'ta da İncil'de de Ummul Kur'an, Kur'an'ın anası olan Fatiha suresi gibisini indirmemiştir. Es-Seb'ül Mesani odur. Yüce Allah da buyuruyor ki, o benim ile kulum arasında ikiye pay edilmiştir. Kuluma da istediği verilecektir. E'udhu, sığınırım, billahi Allah'a, kimden? Mineşşeytani, şeytandan, er-racim, şeytanirracim, kovulmuş şeytandan. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismi adıyla Allahu Allah'ın, Er-Rahman, Rahman olan Allah'ın, Er-Rahmanur-Rahim, Rahim olan, Rahman esirgeyen, Rahim bağışlayan Allah'ın adıyla. Elhamdülillahi, elhamdu hamd, kimin içindir? Lillahi, Allah içindir. Rabbi, Rabbi, el alemin, Rabbil alemin, alemlerin Rabbi. Hamd, alemlerin Rabbi Allah içindir. Er-Rahmanir-Rahim, Er-Rahmani, Rahmandır. Er-Rahim, Rahim'dir. Rahmandır, Rahim'dir. Maliki, Malikidir. Yevmi gününün, yevmiddin, din gününün malikidir. Din gününün malikidir. İyyâke na'budu, İyyâke yalnız sana, na'budu ibadet eder ve iyyâke ve yalnız senden nesta'inu yardım dileriz. Yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. İhdina, bizi ilet, nereye? Sırata, yola. Hangi yola? Mustakim, doğru yola. Bizi doğru yola ilet.
Sırata yoluna, ellezine en'amte, sıratellezine en'amte, nimet verdiklerinin yoluna, aleyhim kendilerine, gayre değil, mağdubi, gayril mağdubi aleyhim, gayri değil, mağdubi aleyhim, gazaba uğrayanların, veladdallin, sapıklarınkine, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapıklarınkine değil. Amin. Allah'ım kabul et anlamındadır. Fatiha'yı okumayanın namazı yoktur. Bu nedenle her Müslümanın hangi ırktan olursa olsun Fatiha'yı öğrenmek için bütün gücünü kullanması gerekir.